Yazamam, yazamam sana altın uçlu kalemlerle. Zengin şiirlerim yoktur benim. Süslü lafları ise hiç bilmem ve asla söyleyemem. Seni doğaçlama sevdim, içimden geldiği gibi. Yalın, saf ve temiz. Şimdi bir sonbahar akşamı rüzgarında savrulan sarı kızıl yapraklar gibiyim. Özlediğim insanlar benden çok uzaklarda. Şimdi onlar da yapayalnızlar, benim gibi biliyorum. İçimse gece kadar karanlık, artık bir şey göremiyorum. Yaşam gündüzün değildir derler. Elbette gecenindir. Yalnızlıksa solmuş çiçeklerden bir bukettir. Soğuk gecelerde bir şömine, kalbi delip geçen bir kurşun. Yalnızlık, yalnızlık 9 harf, 3 hece ve her gece. Şair ne demişti? Yalnızlık, yaşamda bir an, hep yeniden başlayan. Dışarıdan anlaşılmaz ya da kocaman bir yalan, kovdukça kovalayan, paylaşılmaz. Bir düşünde beni sana ayıran, yalnızlık paylaşılmaz. Paylaşılsa zaten yalnızlık olmaz.